Değerli misafirler, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Girişimci İş Adamları Vakfı'nın odağında girişimcilik var. Ve elimizden geldiğince girişimcilerin her yönüne değinmeye çalışıyoruz. Fakat son haftalarda, özellikle bu hafta gündeme alınan sıcak bir gündem maddesinden dolayı toplantımızın odağını dış ticaretteki engellere ayırmak istedik. Bu bağlamda da toplantı hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Girişimci İş Adamları Vakfı odağında yeni girişimcilerle eski girişimcilerin arasında tecrübe aktarımını önemseyen bir yapısı var. Bunda girişimcilik ödülleri ve Türkiye Girişimci Buluşması bağlamında olabildiğince tabana yayarak yapmaya çalışıyor. Bugün malumunuz Türkiye ekonomisi son 20 yıldır iş adamlarımızın alışa geldiği kolay süreçlerden geçmiyor. Mehmet Şimşek yönetiminde yeni ekonomi modelinde ihracatın önemi çok fazla. İç pazarda faaliyet gösterecek işletmeler eskisi kadar kolay büyüyemeyecekler. Dolayısıyla ihracat bizim için önemli bir yol haritası iken 2024'te 2022'de başlayan Rusya Savaşı ile birlikte daralan pazarların yanına en son geçtiğimiz hafta alınan bir kararla İsrail'de eklendi. İsrail bizim tecrübelerimizden hareketle aslında Filistin limanlarına gönderilen malların gümrüklendiği limanlar aslında İsrail limanları. Aslında İsrail'e yapılan ihracat belki de %50'den fazlası Filistin'e yapılan ihracat idi. Fakat Türkiye burada fırsatları kollamak yerine erdemli davranmayı tercih etti ve bütün ticaretini kapattı. Muhtemelen bundan sonraki yol haritamız Filistin'e gönderdiğimiz ürünlerin Mısır ya da benzeri yakın limanlardan, belki Lübnan limanından aktarılması olacak. Şimdi bu hafta bizim yönetim kurulumuzda bulunan iki tane değerli üyemizin bu konuda olan uzmanlıklarından faydalanmak istedik. Dolayısıyla Battal Beyleri ve Murat Beyleri de davet etmiş olduk. İhracatçılarımızın hem karşılaştığı problemleri yakından yaşayan hem de bu problemlerin çözüm önerilerini, tavsiyelerini alabileceğimiz bir toplantı olmuş olacak. Ben kendilerini davet etmek istiyorum Murat Oğuz Bey, lütfen buyurunuz. Battal Bey ve Gümrük Konya Gümrüğü'nden iki tane değerli uzmanımız burada. Lütfen sizler buyurun. Toplantımızın genel gündemi soru cevap kendileri anlatsınlar. Buyurun lütfen. Toplantımızın genel akışı hani derdi olan derdini sorsun, sorusu olan sorusunu sorsun. Soru cevap şeklinde ilerleyelim. Kendilerinin de aktaracakları şeyler olacaklardır. Sırasıyla yönetelim. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyoruz. Şeref verdiniz.
Ben Battal Kula, Gümrük Müşaviriyim. Ayrıca Girişimci İş Adamları Vakfı Atik Komisyonu Gümrük ve Dış Ticaretten sorumlu başkan yardımcılığı yapıyorum vakfımızda. Başkanım da bahsetmiş olduğu gibi Türkiye'de dış ticaret gündemi her gün daha hareketli hale gelmeye başladı. Biz de bunlarla alakalı bazı ülkelerle ilgili bilgi notları hazırladık. Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş hareketlendiği sırada Orta Asya'da Filistin ve İsrail Savaşı'nda şey yapması bizde de konuları çoğalttı. Tabii biz de bunun için üyelerimize, misafirlerimize ithalat ve ihracatta nelere dikkat edilmesi gerekiyor. İhracat yapacak ve o bölgelerden ithalat yapacak firmaların nelerle karşılaşabileceğini, yapmadan önce neleri hazırlayabileceğini sizlere anlatalım istedik. Biraz genel bilgi notlarını paylaşalım. Daha sonrasında soru ve cevap şeklinde sizlerin de merak ettikleri var. Çünkü gündem çok yeni. Özellikle Filistin tarafında 9 Nisan itibariyle 53 ürün grubuna yasaklılık geldi. O ürün grubu ihracatı yasaklanmışken Mayıs 3 itibariyle de bütün ihracat ve ithalata kısıtlamalar geldi. Tabii gündem Filistin olunca ben Filistin ülkesine ile ilgili bilgi notlarını paylaşayım. Ondan sonra devamında soru ve cevaplarla birlikte gidelim. Filistin'le ilgili bizim ihracatımız biliyorsunuz İsrail üzeri gittiği için tam net bir veriler belli değil. Öyle olunca DEİ'nin almış olduğu verilerde ihracat rakamlarımız 1.1 milyar dolar civarında, ithalat rakamlarımız da 6.1 milyar dolar civarında seyretmekte. Filistin'in ekonomisi çoğunlukla yardımlara dayanmakta. Uzun süre savaş 2014 yılından bu yana Filistin'de yapılan yoğun saldırılar ülkenin altyapı ve ekonomisini büyük Tertibat oluşturarak tarım sektöründe %9.16, sanayi sektöründe %4.7 oranında küçülmeye sebep oldu. Daha sonrasında 2016 yılında Birleşmiş Milletler İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarında yasa dışı tüm yerleşim faaliyetlerini tamamen durdurmasını öngören tasarıyı kabul etmesiyle birlikte o dönem itibariyle 2016'dan 2017 yılına kadar %8.9'luk bir büyüme gerçekleştirdi. 2018 yılında bu büyümeden sonra da ABD'nin Filistin'e yapacağı yardımın tamamen keseceği açıklamasıyla birlikte ekonomi yine gerilemeye başladı. Tabi burada Türkiye ile olan ticaretinin bütçe dengelerine göre bakıldığı zaman güçlü yönleri ekonomik faaliyetler açısından İsrail'in birçok kısıtlamasını aşacak şekilde gerçekleşmiştir. Ekonomik taraflarında özellikle ithalat verileri elde olmadığı için yardım malzemeleriyle ilgili bununla ilgili bilgiler mevcut. Cari dengede standart bir denge bulunmamaktadır. 2018-2019 yıllarında bir büyüme görünmesiyle birlikte tekrar dönem dönem İsrail'in saldırılarıyla birlikte bu üretim kapasite artışları geriledi Filistin'de. <clears throat> Filistin'in dış ticareti genel anlamda açık vermekte olup İsrail tarafından uygulanan ambargolar nedeniyle dış dünya ile fiziki bağlantısı bulunmamaktadır. Haritada da olduğu gibi İsrail bütün giriş çıkışları kontrol altına almıştır. Bizim İsrail'e gönderdiğimiz birçok ürün zaten İsrail üzerinden Filistin tarafında kullanılmaktadır. Yıllar boyunca süren ihracat benzeri seviyelerde standartların dışında 9 milyon 1.1 milyar dolar civarında gerçekleşmiş. Bunu bir türlü aşamamıştır. İhracatın büyük bir kısmı gıda ve gıda ürünleri yer almaktadır. Yaş meyve sebze, hayvansal bitkiler, bitki ürünleri, eczacılık ürünleri gibi öncelikli ihracat ürünleri ihtiyaç maddeleri olmuştur. İthalatında da aynı şekilde çok fazla bir seyir seyretmemiş. Çünkü İsrail üzerinden yapılan ticaretler Filistin ve İsrail sınırında olduğu için net bir veri elde edilmemiştir. Türkiye ile olan dış ticareti İsrail ambargosu nedeniyle Türkiye ile Filistin arasındaki dış ticaret verileri olduğundan daha az görünmektedir. Çünkü bazı ürünler Filistin'e ihraç edildiği halde İsrail'e ihraç edilmiş gibi kayıtlara geçmektedir. Bizim Türkiye-Filistin olan dış ticaretin net ihracat konumundadır. 2013 yılında 81 milyon USD seviyesinde olan dış ticaret hacmi 2016 yılında 100 milyon dolar seviyesine yükselmiştir. Bu yıldan itibaren azalmaya başlamış. İhracat 2019 yılında 68 milyon USD'ye kadar gerilemiştir.
Bununla birlikte ürün bazında 2021 verilerine göre Türkiye'nin ülkeye olan ihracatında un, pastacılık ürünleri, tütün, değirmencilik ürünleri, hayvansal ve bitkisel ürünler öne çıkmaktadır. İhracatın %71'ini oluşturmaktadır bu ürünler. Filistin'den olan ithalat ise oldukça kısıtlı olup yaş meyve sebze ülkede olan ithalatın %86'sını karşılamaktadır. Yine bunlarla ilgili elimizde veriler var ama toplamda ihracat ve ithalat rakamları öngörülen 1 milyar dolar civarında ihracat, 1 milyar dolar civarında da ithalat gözükmektedir. Şu an yapmış olduğumuz ihracatlarda Filistin ülkesi serbest ihracat hükmünde ama birçok gemi ajantalığı firmalar tarafından Filistin'e taşıma yapılmamaktadır. Gündem daha yeni, yani bu hafta Cuma günü itibariyle kısıtlamalar geldi. Kimse Filistin üzerine, Filistin'in satışlara nasıl etkileyeceğini bilemiyor. Öyle olduğu için herkes alternatif bir arayış içerisinde. Birkaç hafta içerisinde alternatif yolların belirlenip Filistin'e ihracatların, oraya yardım malzemelerinin nasıl gidileceğiyle ilgili bakanlıktan açıklama beklenmektedir.
Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamada 10 milyar, 9.6 milyar dolar mıydı?
9,5 milyar dolardı.
9,5 milyar dolar ihracat mıydı yoksa toplam ticaret hacmi miydi?
İhracat.
İhracat hacmi ama şöyle İsrail'le olan ihracat hacminden bahsediliyor.
Bu da Filistin'de 1 milyar dolar dedi.
Toplamda biz Filistin'den, evet başkanım, ihracatta olan İsrail'de 5.2 milyar dolar civarında Türkiye'nin ihracatı bulunuyor 2023 yılı itibariyle. İthalatta 1.6 milyar dolar civarında. Yani son 3 yıl anlamında 10 milyar dolar civarında ithalat ihracat rakamları mevcut.
Ya orada şöyle bir ayrım var. Mesela Filistin'e işgal altındaki topraklar diye ihracat yapılıyor. İsrail'e direkt İsrail diye yapılıyor. İsrail'e giden, Filistin'e giden bazı eşyalar gene hani İsrail üzerinden gittiği için orada tam rakamlar net değil yani.
Yani İsrail'e yapılmış gibi görünüyor galiba, doğru mu?
İsrail yapılmış gibi gözüküyor aynı.
Evet. Bizim gümrük beyanname sisteminde işgal altında Filistin toprakları.
Zaten Battal Bey yanlışım varsa düzeltin. Şimdi Filistin diye beyanname açtığın zaman İsrail limanından işlem zaten yaptırmıyorlar. Müsaade etmiyorlar. Bunu mecburen Filistin'e bile gidiyorsa beyanname İsrail olarak açmanız gerekiyor. Doğru değil mi?
Evet. İsrail olarak açmamız gerekiyor.
Filistin olduğu zaman, hani Filistin yazıldığı zaman Euro 1 düzenlenemiyor bildiğim kadarıyla.
Filistin'de de Euro 1 düzenliyoruz.
Düzenleniyor mu?
Bahri Bey'in dediği gibi işgal altında Filistin toprakları diye beyan açıyoruz biz.
Evet.
Yani yaklaşık bir 15 yıldır bizim gümrük dış ticaret sistemi altyapısı işgal altında Filistin toprakları. Yani bağımsız bir Filistin devleti olarak beyanname açamıyoruz.
Öyle olunca veriler tam net değil.
Evet.
Bizim İsrail'e yani buradan ihracat yapacak firma Filistin'e ürünü alıyor ama eğer firmanın yeri İsrail'de ise beyannameyi İsrail olarak açıyoruz. Tüketilen malzeme Filistin'de aslında. Bu yaklaşık %60-%70 oranında işlem görmekte. Filistin'e şu an yapılacak olan ihracatlarda dikkat edilmesi gereken, biz müşterilerimize, yani gündem çok taze olduğu için soranlara yani beklemede kalalım diyoruz. Çünkü nasıl bir aktarılma yapılacak veya Filistin'e açılan beyannameler İsrail limanlarına kabul edilecek mi bilemiyoruz. Onun için bakanlığın yeni tedbirler açıklamasını bekliyoruz. İsrail bölgesinden gelen ithalatlar konteynerlarda ve gümrük limanlarında beklemede. Oradan da beyannameleri tescil alamıyoruz. Şu an gündem tabii Rusya'dan çıkmış Filistin tarafına geçmiş durumda. Öyle olunca ben Filistin'den başladım. Murat Bey de o tarafın lojistiğiyle ilgili tabii elinde olan veriler, bilgiler nedir onları öğrenelim.
Evet.
Sonra Rusya'ya geçelim.
Valla dediğim gibi teşekkür ederim. Murat Oğuz ismim. Ranex Uluslararası Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı. Devam edebilirsiniz. Şöyle. Yaklaşık 24 yıldır sektördeyim dediğim gibi. Battal Bey'e teşekkür ediyorum taze bilgilerden dolayı. Şimdi dediğimiz gibi zaten Filistin kuşatılmış bir ülke. Kendine ait herhangi bir havalimanı, herhangi bir deniz limanı yok. Yıllardır İsrail limanları ya da havalimanları üzerinden sevkiyatlar yapılıyor. Olay çok taze olduğu için dün bir tane çözüm önerisi ulaştırdım firmaya. Mesela bunu da X bir ülke, üçüncü bir ülke üzerinden küçük bir malzemeydi. Yani 50-100 kilogramlık malzemeydi. Dubai'ye gönderip oradaki acente üzerinden transit ticaret yoluyla bir laboratuvar cihazıyla mesela dün ulaştırdık yerine. Bunun gibi mutlaka B planı, C planı çıkacak ama mutlaka bakanlıktan mantıklı bir açıklama bekliyoruz bununla ilgili. Lojistikle ilgili de Filistin'e çok bir alternatifimiz yok maalesef. Dediğim gibi kendine ait uluslararası bir liman, bir havalimanı olması gerekiyor onun için. Yani devletin de burada bir adım atması gerekiyor ya da komşu ülkelerin bir adım atması gerekiyor. Mesela en yakın Mısır limanları çok mantıklı görünüyor. Oradaki kapı da tabii ki muamma. Gazze'deki kapı da çok muamma şu an. Dediğim gibi hani lojistik konusunda çok fazla bir trans ticaret harici bir çözüm önerimiz yok.
Aslında İsrail'den bahsetsek, İsrail'e bundan bir hafta öncesine kadar ihracat yapıyorduk.
Evet. Evet.
Birçok gemi acentalığı İsrail'e taşıma yapıyor ama firmalardan bazı taahhütlerde bulunuyordu. Eşyanın o bölgeye gidemediğinden. Daha sonra ithalatla ilgili Süveyş kanalı o bölgede Yemen'in şeylerinden dolayı ithalat yükleri çok gecikmeye başladı.
Evet.
Yani 30 günlük süreler 90 günlere, 120 günlere Avrupa aktarmalı gemiler gelmeye başladı.
Evet.
Yani bizim Suudi Arabistan'dan bir gelecek ürünümüz 90 günü gibi bir süreleri almaya başladı.
Süveyş kanalı kullanılamadı için.
Evet, kullanılamadı.
Aynen.
Tabii öyle olunca Orta Doğu'daki bu karışıklık bizim ticaretimizi de tamamen etkiledi. Türkiye'nin o bölgelere hareketli bir ticareti var.
Peki sizce bu İsrail'e olan ticaret yasağının Filistin'e zarar verme hikayesi nedir?
Yani %100.
Yani Filistin'e zarar verecek ama Filistin'in toplam ticaretinde Türkiye'nin payı neydi acaba yani?
Aynen. Zaten bugüne kadar bıçak gibi kesilmemesinin nedeni zaten Filistin'di yani. Türkiye yoksa çoktan bu yasağı koyardı. Ama giden ihracatın %60-70'i belki Filistin'e gidiyor. Ki alıcılar zaten birçok ihracatçıyla oturup konuşuyoruz. Benim müşterim zaten Filistinli diyor.
Ama burada o zaman buradaki ihracatçı da sıkıntı var o zaman.
Anlatabildim mi? Yani
Yani buradaki üretici de gönderen insanın da sıkıntı var yani.
yok yok Filistin'e gidiyor. Adam zaten ihracatını Filistin'e yapıyor ama
Ya Filistin'e
Tamam.
İsrail limanını kullanıyorsun ve beyannameyi İsrail diye açıyorsun.
Tamam, İsrail limanını kullanıyor da devlet yani oraya ülkeler arası yasağı koyuyor ama buradaki üreticisi de mağdur oluyor.
Aynen.
tabii,
Kesinlikle.
Doğru mu?
Evet.
tabii.
Bir de karar o kadar ani alındı ki. Mesela yolda giden yükler vardı, beyanname açılmak üzere limana girmiş yükler vardı.
Siyasi karar.
Hani böyle saatlik açıklandı. Mesela yaş meyve sebzeler çöp oldu. Yüklenmişti. Ne bileyim, mesela bizim hava kargomuz vardı.
Şimdi yani bunun cezasını kim çekecek?
Gümrüklü sahaya girmişti. Tam beyanname açılacak, açıklama geldi. Onu gümrük sahadan geri çıkartmak için 2 gün uğraştık mesela. Burada ihracatçı gerçekten mağdur oldu. Mesela şu denebilirdi. Hani eleştiri anlamında söylemiyorum ama şu tarihten itibaren denilebilirdi.
İşte bir hafta içinde veya 15 gün içinde.
Herkes işte armatörü tedbirini alırdı, havayolu tedbirini alırdı, ihracatçı, gümrükçü tedbirini alabilirdi. Anlatabildim mi? Zaten bölge sancılı bir bölge. Yani biz mutlaka sorun yaşanıyor. Adam değirmen malzemesi yüklüyordu. İsrail'in kontrolünden geçiyor. Boru var. Değirmende boru kullanılıyor. Ya siz bunu roket yapacaksınız. El koyuyordu mesela. Yani daha önce de çok rahat değildi. Hani şu yasaktan dolayı herkesin önce de mağduriyet vardı zaten. Her türlü ürüne el koyma yetkisi var. Gümrük vergisinin Filistin'e bile gidiyorsa İsrail hükümeti gümrük vergisinin %20'sini, gelirini sadece Filistin'e veriyordu. %70-80'ini kendi alıyordu. Vergileri bile. Bu zaten sancılı bir süreçti. Yani dediğim gibi şu an için çözüm önerim sadece üçüncü bir ülke üzerinden, X bir firma üzerinden böyle bir lojistiğini sağlayabiliriz diyorum. Buyurun.
Murat Bey, çözüm önerisi olarak transit sundunuz ama birkaç gün önce İsrail yerel kanalı Yediot News'te belirtti, şöyle bir şey belirtti.
Evet.
Türkiye ekonomisi için yaptırım uygulayacaklarını söylediler.
Evet.
Yani bu durumda herhangi bir şekilde biz yani istesek de yollayacağımız ürünlerin Goods of Origin'de menşei Türkiye yazdığı sürece yani yine de ülkeye sokabilir miyiz?
Bakın.
Transit bir ülke kullansak bile.
Sokarız şöyle. Şimdi İran 2 gündür ambargo yok değil mi? Yıllardır ben 49-50 yaşındayım. Yıllardır İran'da ambargo var. Ama İran'a gidin bütün Avrupa mallarını bulabilirsiniz. Ben yıllarca Konya'da dış ticaret firmamızın Amerika'dan makine yedek parçasını, hatta orada termik santralde kullanılan yedek parçaları İstanbul Havalimanı üzerinden ithalat ambarından ihracat ambarına çekerek İran'a transit yaptık. Yıllarca yaptık. Hani İran Boeing 737 bile kullanıyor. Normalde ambargolu bir ülke, kullanamaması lazım. Ambargolar delinmek içindir. Mecburen bir B planı, C planı mutlaka var. Mesela Rusya. Ambargo var 2 yıldır. Hatta daha da derinleşiyor. Ama her türlü yük Türkiye üzerinden gidebiliyor. İtalyan menşeli malları çekiyoruz. Bazı gitiplerden zaten Battal Bey bahsedecek.
Evet, yasaklı.
Bazı yasaklı gitipler harici transit yapılabiliyor. Bu yıllardır yapılıyor zaten. Yeni bir şey değil. Burada evraklardaki firma ismi değişmesi lazım. Mesela Amerika direkt İran'a satamıyor ya bunu. Oradaki Türkiye'ye gönderiyor, Türkiye'deki firmaya gönderiyor. Antrepoda evraklar değişiyor. Yani ihraç eden Türkiye'ymiş gibi Konşimento'da, işte invoice'da, packing list'te bunlar düzenleniyor. İhracat ambarına alınıp T1'le, değil mi Murat Bey?
Evet, trans
T1'le uçağa yüklenip gönderilebiliyor. Transit yani. Bu yıllardır yapılabilen bir şey yani.
Murat Bey,
Yeni bir şey değil.
isterseniz biz de bu noktada bir
Efendim?
Menşei.
Menşe şehadetnamesinde
Zaten alıcı şöyle menşei olmazsa çekemez diye bir şey yok. Birazcık fazla vergi ödüyor sadece.
şöyle
Bunu zaten alıcı biliyor. Zaten Amerika'dan geldiğini biliyor. Anlatabildim mi? Türk malı yağmıyor zaten orada.
hani Murat Bey'e katkı olması açısından biz de Konya Gümrük Müdürlüğü'nde görevli memurlarız, muayene memurlarıyız. Bu noktada şöyle durumlar var. Aynen söylediği gibi İran'a yıllardır Avrupa ülkelerinin ciddi ambargosu var. Bu ambargo ile ilgili bizim firmalarımız, yani Türkiye'deki firmalar şöyle bir çözüm getiriyorlar. Avrupa'dan, Almanya'dan getirdikleri eşyaları bizim ülkemizde bulunan antrepolara koyuyorlar. Antrepolarda kendi firmalarına bir devir işlemi gerçekleştiriyorlar. Ve tabii burada antrepoda belli işlemlere kadar izin verebiliyoruz. Belli işlemler çünkü menşe saptırmasına girdiği için o noktada belli önlemler almamız gerekiyor. Sanki Türk menşeli gibi olduğunu söylemek istemiyorum ama transit hükmünde İran'a gidiyor. Aynı şekilde bizim geçmiş dönemlerde yumurtayla ilgili Battal Bey de iyi bilir. Irak'ta bir yumurtanın Türkiye'den artık gitmemesine yönelik Peşmerge'nin aldığı bir karar vardı.
Bizim çünkü Konya gümrüğünden ve Konya'daki ihracatçıların yumurta ihracatı fazlaydı. Bundan 5 sene öncesine kadar. Bu süreç bir sekteye uğradı. Çünkü Irak kendi yumurtasını kendi üretme kararı aldı. Hatta bizim buradan tavuk kafesleri önce sonra civcivler vesaire gitti. Bunun için. Katar üzerinden, yani biz buradan yumurtayı Katar'a gönderdik. Firmalar, Katar'daki firmalar üzerinden Irak'a yumurtayı yine gönderdiler. Tabii bu ticareti olumsuz etkiliyor mu? Etkiliyor. Yani ne kadar etkiliyor, pazar payını ne kadar değiştiriyor? Bununla ilgili verilere ulaşmak hani çok kısa sürede belki gözükmez ama Türkiye'nin ihracatını tabii ki olumsuz etkileyecektir. Ama yine de bir çözüm, alternatif yolu diğer üçüncü ülkelerden İsrail'e yönlendirme konusunda bir çözüm bulunacaktır. Çünkü yani insanların anlaşmaları var, sözleşmeleri var, uzun süreli mesela mal alım anlaşmaları var. Bunun önüne bir şekilde geçilemeyecek ve bu yollar bulunacaktır diye düşünüyoruz.
Zaten çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Zaten bu konuda da destinasyon, yani İran diyelim. İran'dan örnek verdik az önce. Menşe olmadığı için bazen esneklik gösterebiliyorlar. Zaten direkt alma şansın yok. Oraya kadar zaten malzeme gelmiş. Bu türlü yani ambargo ülkeleri gümrüklere esneklik sağlayabiliyor. Mesela eskiden Rusya gümrüğü çok zordu. İnanılmaz zordu. Yani normal ihracatı çekmek ölümdü. Sözleşmeler, işte banka transfer yazıları. Şu an tırlarımız o kadar çok hızlı geçiyor gümrükten, ben de şaşırıyorum. Neden? Çünkü dünyadan alımı durmuş. Bir Türkiye kapısı var, birkaç ülke var. Oralardan alım yapabiliyor. Gümrükler de ister istemez bunları esnetebiliyor. Anlatabiliyor muyum?
Bununla ilgili zaten serbest bölgeler de vardı.
Hatta evet, serbest bölgeler var.
Tabii serbest.
Yani şöyle de yine aklıma gelmişken bir ufak katkı. Yani yakın zamanda Rusya ile Ukrayna'nın savaşı neticesinde Avrupa Birliği de Rusya mallarına karşı bir dönem böyle bir ambargo süreci izledi. Çünkü orada işte Rusya doğalgazı kesti, Avrupa ona karşı bir önlem aldı falan. Yine bizim orada ülkemiz tampon bölge göreviyle buradaki ticaretin akışını sağlayan ülke konumuna geldi bir anda. Rusya'nın malları Battal'la katkı sağlayacaktır. Rusya'nın malları veya Avrupa'nın malları Türkiye'ye geldi. Türkiye'den Rusya'ya veya Rusya'dan gelen mallar da Avrupa Birliği ülkelerine gitti.
Evet, şu an transitine de yasaklılık getirildi.
Hı.
Yani resmi anlamda Avrupa ambargosundan dolayı transitine de yasaklılık getirdi. Ama evrak üzerinde öyle gösterilmiyor. Belarus üzerinden veya farklı ülkelerden yine bu ticaret devam ediyor.
Hı hı.
Bir şekilde duruyor. İsrail anlamında ben şunu ilave edeyim. İsrail aslında bizim gümrük anlamında en kolay anlaşabildiğimiz ülkelerden. Evrak konusunda sadece evrakların taramasıyla orada gümrük işlemlerinin yapıldığı.
İlk Nisan ayında 53 fasıl üründe yasaklık geldikten sonra müşterilerimiz arayıp hani çözümü kendileri de bulmaya çalışıyor. İsrail'deki alıcıları da çözüm arayışı içerisinde bulunuyorlar. Hani bizlere ne diyorlardı? Biz ya İsrail değil de Filistin'de bir adres göstersek siz oradan gönderebilir misiniz gibi. Aslında İsrail'de ilk şeyde bizim yapmış olduğumuz ambargodan sonra çok öyle bir karşılık şeyi değil gibiydi. Tabii bu ambargo tamamen kapsamlı bir ambargo olunca yine tam anlamıyla karşı şey yapılmış değil, açıklamalar var ama onların da bizden almış olduğu ürün sayısı çok çok proje var, inşaat projeleri var. 5.2 milyar dolar civarında bizim ihracatımız var. Konya sanayisinin en çok ihracat yapmış olduğu 7. ülke sıralamada. Türkiye'de de ilk 10 ülke sıralama, ilk 10 içerisine giriyor. Tabii bununla ilgili herkes alternatif bir yol arayışına girmeye başladı. Tabii önemli olan orada Filistin.
Para transferleri konusunda sorun yaşanıyor Rusya'da bildiğim kadarıyla ama İsrail'de para transferi.
Pardon?
Hı.
Eskiden beri
Evet.
İsrail'de de.
Filistin'de bir yaşanıyordu, evet.
Yani
Rusya'da yaşanıyor ama İsrail'de de yaşanıyor mu? Yaşanacak mı ya da?
şu an için daha çok taze olduğu için bilmiyoruz. Yani Rusya'da yaşanıyor biliyorsunuz. Bu işte çözüm önerileri var.
Filistin muaf zaten şeyden, para transferinden, savaş altında olduğu için, ama İsrail'de sıkıntı olmuyordu.
Evet.
Oradan para geliyor ve bunu döviz alım bölgesiyle deklare ediliyordu.
Ve çok da hızlı geliyor yani İsrail'de. Evet.
Bizim yaptığımız ambargonun uluslararası etkisi ne olur?
Ama şu an
İsrail'in böyle banttan etkisi ne olur? Yani İsrail ekonomik gücüyle Türkiye'ye bunun bir bedel ödeyeceğimizi
Söylüyorlar zaten.
söyledi.
söyleniyor, evet.
Bunu Cumhurbaşkanı söyledi ama hani bu
Olan Türkiye'ye olacak.
Evet.
bedel sadece 250 milyar dolarlık ticaretten 9 milyar dolarını silmek mi? Yoksa onun artçıl ve bizim görmediğimiz etkilerini öngörüyor musunuz siz?
Evet.
Yani mesela bir Avrupa Birliği vesaire buralarla ilgili bir ambargo vesaire oluşma ihtimali var mı ya da?
Valla benim kanaatim mutlaka bir karşı hamle bekliyoruz. Yani.